Bu dünyadaki her şey bir kodun izidir ve her iz sonunda seni bulur. Sen farkında olmadan bir oyun oynuyorsun. Ama bu oyun artık seni denetliyor.
Bu kodda bir gariplik var, Murat. Testlerden geçiyor ama davranışı sanki bir şey gizlenmiş gibi.
Emin misin? Son güvenlik taramasında hiçbir sorun çıkmamıştı.
Bak şu satıra, if koşulu mantıksız gibi görünüyor ama silersem tüm sistem çöküyor.
Hemen bir tarama yapalım. Belki bir şeyler ortaya çıkar.
Kodunuzu incelerken bir sırra dokundunuz. Soru sormaya devam ederseniz, sonuçlarına katlanırsınız.
Bu da neydi? Kim bu?
Bu bir tür tehdit mi? Asla pes etmeyeceğim.
Sisteme erişim kaydını kontrol edeceğim. Kim, nereden bağlanmış, öğrenmemiz lazım.
Bak şu IP adresi. İzlanda'dan bağlanmış. Ama bu bir VPN olabilir. Doğru mu, emin değiliz.
Bir reverse lookup yapabiliriz. Eğer bu bir maskelenmiş bağlantıysa, belki gerçek kaynağı buluruz.
İyi iş Ali. Hemen yapalım.
Bu çok yakınımızda. Kim olduğumuzu biliyor olmalı.
Kodun sırrını çözmeye bu kadar meraklıysanız, sizi sonuca götürecek bir ipucu bırakıyorum. Ancak bu bir oyun ve oyun kurallarını bozan kaybeder.
Bir ipucu mu? Bu gerçekten tehlikeli olabilir. Ama aynı zamanda heyecan verici.
Bu bir tuzak olabilir. Dikkatli olmalıyız.
Ne olursa olsun bu kodu çözmek zorundayız. Hadi bakalım ipucuna.
Bu, binary bir kod. Help kelimesine çevriliyor.
Tebrikler, bu noktaya kadar geldiniz. Ama hala bir karar vermeniz gerekiyor. Kod, sırlar ve gerçek arasında sıkıştı. Doğru seçimi yapmazsanız, sistem çöker.
Ne istiyorsun bizden?
Sadece gerçeği ortaya çıkarmanızı. Kodun içinde gördüğünüz yapı, eski bir projenin mirası. Bu projeyi hayata döndürmek sizin elinizde.
Bu bir tür test miydi? Yoksa bizi daha büyük bir oyuna mı çekiyorsun?
Sadece geleceği yazmaya çalışan bir gölgeyim. Artık karar sizin.
İşte oldu. Sistem temiz. Ama Shadow kimdi hala bilmiyoruz.
Belki de asla öğrenemeyiz. Ama bu, yazılımın gücünü bir kez daha gösterdi.
Evet, bazen kod sadece bir kod değildir. Bir hikaye, bir sır, bir hayat taşıyabilir.
Oyun daha yeni başlıyor.